Herkese selam. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Yağız. Biliyorum uzun zamandır video atmıyoruz. Ee, derslerden dolayı Ayla atabilirdi ama abi ben sensiz yapamam dedi. Ondan dolayı videoyu çekemedik arkadaşlar. Şimdi tekrar geldik. Artık video çekeceğiz.
Annemin de bol bol iş olduğu için o da atamıyor.
Evet. Hızlıca videoya geçelim. Videomuzun konusu taş kağıt makas yapıp kazanan bu ikisini yiyecek. Kaybeden ise ta buradan en sona gidip geri gelecek.
Ta mutfaktaki
Ve o kazanan kişi de bunları yiyecek. Hızlıca videoya geçelim. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Çık, çık.
geldim.
Ben geldim. Hop. Siz de oraya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video atmamızın bir sebebi de işte bu. Videolarımıza like atıp abone olmuyorsunuz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim. Hızlı olduğumuz için kamera düştü.
Kamera mı düştü?
Hı hı.
Ha.
Arkadaşlar özür dilerim. Çok hızlı olduğumuz için kamera düştü. Aç gözlüyüz. <laughs> Hadi.
Sen niye gide bir taş yapıyorsun ya?
Ya.
Hop. Hop.
Dur.
Ha.
Yapma.
Hadi yürü. İkide bir niye taş yapıyor bu ya?
Geldim.
Niye ikide bir taş yapıyor?
<laughs> Seviyorum taşı.